Merhaba teyzeciğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kızımla biz alışveriş yapmaya geldik.
O zaman hepsinden yapın.
Hadi Simay seç bakalım hangisinden istiyorsun?
Dur elini dokunma.
Ah! Sakin ol teyzeciğim, ne yaptık sanki?
Ama benim dizlerim yerleri bozacak.
Bozmadık ama alışveriş yapmaya geldik. Biz dokunmadan nasıl alışveriş yapacağız o zaman?
Sadece ben vereceğim sepetlerinize.
Aa, öyle olur mu ya? Kızım hadi şuradan bir araba al da gel.
İki tane araba var. İkisini de alabilirsiniz.
Tamam. Yok, bir tanesi yeterli bize. Getir birini Simay. Öyle olmaz teyzeciğim. Benim kızım ne seçerse onu alacak. Hayır.
Hepsini alacaksınız olmaz.
Biz hepsini ne yapalım koca markete? Hayır. Aa, hayır bırak. Biz bunu istemiyoruz. Yahu teyzeciğim Simay. Ben onu istemiyorum de. Bak, hayır o zaman almadan çıkarız biz.
Heh, bunu ister misin Danino'ya?
Hayır bir dakika ben seçeceğim. Biz seçeceğiz. Yahu bırak. Bırak. Aa. Simay. Sen de bir şey söyle teyzeye kızım. Bırak ben onları istemiyorum de.
Bunu istiyor mu? İstiyorum diyor bunu.
Tamam biraz da benim kızım seçsin.
Tamam gel.
Aa. Hadi. Bu nasıl bir marketçi teyze ya?
Kinder Pingi ister misin? Bunu al. Bir tane lazım abla.
Ama olmaz. Benim kızım istediğini seçsin.
Tamam.
Oh be sonunda ikna oldu. Al kızım Simay.
Tamam.
Sen kendin alıp koyabilirsin market arabamıza kızım. Dur teyze.
Hepsini al, hepsini, hepsini.
Hayır bırak biz kendimiz alacağız. Yürü kızım.
Bakalım.
Seçelim bakalım.
Şunları al. Al.
Ya bırak bırak. Aa.
Bunu ister misin? Al bakalım.
Teyzeciğim biz seçeceğiz. Biz seçeceğiz. Bırak.
Al bakalım.
Çıkalım gidelim mi Simay biz bu marketten? O zaman seçelim alalım hadi. Bak eğer teyzeciğim bize.
Bunu ister misin? Al bakalım.
Aa, hiç bizi dinlemiyor.
Ye, ne ye.
Ha onu beğendin mi? Koyalım arabamıza.
Şu el salısayı ister misin?
Hadi onu da alalım.
Al bakalım. Bak su al su bakalım.
Teyzeciğim lütfen benim kızım kendi seçsin. Bırak sen.
Of tamam. O zaman kendiniz seçin bozmadan.
Aa, aa bu ne ya? Hadi Simay, hadi kızım izin verdi istediğini al bakalım.
Sen ister misin jelibonu?
Evet onu da koyalım.
Kalmamış.
Aa, arabamız da oldu. Bir tane daha arabamızı alalım. Hadi bakalım.
Jelibon ister misin? Hayır.
Teyzeciğim o kendi istediğini alsın.
Şeker al. Şeker. Koca şeker al Simay'cığım.
Teyze de hiç susmuyor ya.
Bak Simay Alabilir misin bunu da?
Teyzeciğim sen ama hepsini bize satmaya çalışıyorsun. Çocuğun kafasını karıştırma.
Haklıyım. Yok yok. Her bir almasın. Hepsini alın.
Biz hepsini ne yapalım bu kadar yiyeceği? Hayır, bizim o kadar paramız yok Simay. Kızım sen de arabaları doldurdun ama. Aa, marketi boşalttı. Teyzeciğim kendine gel.
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Neye gelmiyorsun ama biz alamayız bunun hepsini. Şuna bakın, arabalarda yer kalmadı.
Al bakalım.
Ay başıma gelene bakın. Simay. Simay anneciğim onları bırak, alamayız. Aa, yıkıldı hepsi. İşte bak arabaya bile sığmıyor.
Hepsini alsın. Bir şey olmaz çocuğa.
Ay. Ya teyze sen nasıl bir marketçisin ya? Böyle olur mu?
Olur olur. Sen ben oraya koyayım, sen koy sepete. Zaten iş yapamıyorum. Hepsini siz alın da para kazanayım bari.
Aa, para kazanmak için ne yapalım yani? Hepsini biz mi alalım? Öyle şey mi olur? Bizim bunun hepsine paramız yetmez zaten.
Yeter yeter. Bir şey olmaz.
Para kazanmak için hepsini bize sattı. Olacak iş mi bu ya?
Şimdi sonra koy.
Aa, tamam hadi Simay. O yerdekiler kalsın, biz arabamızı alalım kaçalım.
Olmaz! Olmaz!
Ay kurtulamadık yine. Simay'cığım sen de bir şey söylesene, biz hepsini yiyemeyiz de.
Evet diye.
Aa, hepsini yiyeceğim diyor. Aa.
Ah, dur dur.
Nasıl taşıyacağız biz şimdi bunları? Ha?
Taşırsınız. Alın işte bir sürü yiyeceğiniz var. Şey yapın, hepsini yiyin.
Ya biz ne yapalım?
Evet, sessizce de gidin.
Sessizce gidelim mi? Hem bize zorla satıyor bir de kızıyor bize.
Evet evet, her zaman kızarım gerisini.
Aa. Neyse gidelim bari, dayak yiyeceğiz yoksa biz teyzeden.
Ay geliyorum o zaman.
Aa, yine yıkıldı ya. Bak arabaya bile sığmıyor. Bari bir torba ver de içine dolduralım.
Yok yok, buna sığar belki.
Bak orada torba var, ona dolduralım en iyisi.
Tamam, hepsini mi?
Evet. Biz eve giderken bu arabayla mı götüreceğiz? Market arabasından mı bize veriyorsun yoksa?
Hep yola mı dökülür?
Dökülür tabii ki. Parçalanır eve gidene kadar.
Bir daha yiyemezsiniz.
Evet.
Ben koyayım.
Heh, yardım et Simay sen de.
Ben
Teyze şimdi sinirli, bize kızar yoksa.
Evet kızarım yine de.
Teyzeciğim sen niye bu kadar sinirlisin?
Ben çocuklarına sinirli olurum. Hep döverim onları.
Aa, çocukları mı döversin?
Evet.
Hii. Ay çok tehlikeli bir yer.
Sadece bebekleri dövmem.
Bebekleri seviyorsun ama çocuklar sana ne yapıyor? Sen niye kızıyorsun onlara?
Ben çünkü huysuzum.
Aa, huysuz teyze. <laughs> Huysuz.
Herkes bana huysuz marketçi diyor.
<laughs> Öyle mi? Huysuz olduğunu kabul ediyorsun yani.
Evet. Her zaman ederim, döverim.
Peki. Ay, neyse biz hemen sessizce alıp çıkalım teyzeciğim, seni fazla sinirlendirmeden. Ben ya kaldırırım bak. Bir sürü doldu çanta, ben götüreyim tamam.
Hadi bakalım. Şimdi alın da torbanızı eve gidin sessizce.
Peki teyzeciğim. Hoşça kal. Hadi Miraycığım biz hemen kaçalım buradan.
Nereye gidiyorsun parayı vermeden? Parayı vermeden nereye gidiyorsun?
Para mı? Tamam vereceğim teyzeciğim, sakin ol. Alıp kaçacak değiliz ya.
Kesin kaçacaksın.
Aa. Niye kaçayım? Bekle veriyorum. Ne kadar tuttu söyle bakayım.
10 lira.
Al. Bir daha da bu markete gelmeyeceğim ben.
Bu ne ya? 5 lira bu.
Bir tane 5, bir tane 5 daha 10 lira ediyor işte. Bir de paramıza inanmıyor.
Çabuk verin bir sürü. Anne.
Ama 10 lira dedin, 10 lira verdik. Biz gidiyoruz, yeter artık.
Bana bak 5 lira.
Tamam, bir 5 daha koyunca ne oluyor?
10.
Evet doğru işte.
Doğru değil.
Ama sen kendin dedin 10 lira ediyor diye.
He he.
Aa, biz gidiyoruz.
He he.
Yeter artık. Bir daha gelmeyeceğim ben bu markete.
Hayır. Gelirsin gelirsin. Gelmezsen de ben senin evine gelirim.
Sen benim evimi nereden bulacaksın? Ben gidiyorum. Bay bay.
Oo, ya ben de geleyim yanına.
Hayır, hayır. Simay kaç, Simay kaç.